Anlatım biçimleri. Yazarın anlatımı etkili kılmak için başvurduğu yöntemlere anlatım biçimleri denir. Başlayalım öyküleyici anlatımla. Öyküleyici anlatımın diğer adı hikaye etmedir. Yer, zaman, kahraman unsurlarıyla birlikte bir olayın anlatıldığı anlatım biçimine öyküleme denir. Ağırlıklı olarak hikaye, roman, masal, efsane gibi olay yazılarında kullanılır. Öyküleyici anlatımda olay ya da olaylar örgüsü vardır. Bakın, olay ya da olaylar örgüsü. Bu anlatımda hareket esastır. E, olay varsa çocuklar nedir? Hareket orada olmak zorunda. Hareket varsa zaman akışkan olmak zorunda. Olay kişi ya da kişiler etrafında döner. Örneğimize bakalım. Ayşe her zamanki gibi beşte uyanmıştı. Bugün içinde bir huzursuzlukla güne başladı. İsteksizce ağzına bir iki lokma bir şeyler atıp hazırlanmaya koyuldu. Belli ki uzun bir gün onu bekliyordu. Evden çıkıp otobüs durağına kadar yürüdü. Etrafta kimsecikler olmamasına şaşırdı. Tıklım tıklım olan otobüs durağında bile kimse yoktu. yirmi dakika otobüs bekledikten sonra nihayet otobüse binebilmişti. Sanki her gün bir önceki günün tekrarıymış gibi işine gitti. Burada Ayşe'nin başından geçen bir şey anlatılıyor çocuklar. E, zaman akışkan bir olayımız var. Anlatımda hareket esas. O yüzden nedir artık? Öyküleyici anlatımdır. Öyküleyici anlatım. Çocuklar, öyküleyici anlatım filme benzer. Burada süper bilgi olarak verdim. Öyküleyici anlatım filme benzer. Bir filmi izlediğinizde filmde olay vardır, kişi ya da kişiler vardır. Olay o kişiler etrafında döner. E, zaman akışkandır çocuklar. Sabah olur, akşam olur, işte gece olur. O zaman ne diyoruz artık? Bir film öyküleyici anlatımı bizi hatırlatmalı. Film izlediğimizde öyküleyici anlatımın unsurlarını hatırlayın. Betimleyici anlatım, diğer adıyla tasvir etme, sözcüklerle resim yapma sanatına betimleme denir. Gözleme dayalı olan bu anlatımda bilgiler açık, anlaşılır ve sade bir dille okuyucunun gözünde canlanacak şekilde anlatılır. Betimleyici anlatım iki şekilde olur. Açıklayıcı betimleme ve sanatsal betimleme. Sanatsal betimlemenin diğer adı izlenimseldir. Bu ikisine dikkat edin çocuklar. M E B kazanım sorularında bol bol karşınıza gelecek. Açıklayıcı betimleme gözle görülenin olduğu gibi anlatıldığı, yani kişisel yorumların katılmadığı betimleme türüdür. Örneğimize baktığımızda aydınlanan havayı izliyordum. Güneş ışıkları kiremit kaplı çatıların üzerinden belirmeye başlamıştı. Havada tek bir bulut yoktu. Kuşlar sürü halinde gökyüzünde süzülüyordu. Daracık kıvrımlı sokakta incin top oynuyordu dediğinde görüleni olduğu gibi anlatmış. O yüzden açıklayıcı betimlemeye örnektir.
Sanatsal betimleme ise görsellikten çok izlenim, sezginin ağır bastığı betimleme türüdür. Ayrıntılar kişisel olarak aktarılır. Örnek, uzun, daracık yeşilin binbir tonunu gördüğümüz yollardan geçtikten sonra köye vardık. Kocaman bir köy meydanı karşıladı bizi. Meydanın tam ortasında üç metre boyunda kalın gövdeli bir dut ağacı vardı. Dut ağacının dibinde yüz yıllık bir çeşme. Çeşmenin yuvarlak, kemerli, derin nişli musluk tablasında çeşitli motifler vardı. Eskimiş görüntüsüne rağmen hala ayakta dimdik duran bir duruş sergiliyordu. Bakın eskimiş görüntüsüne dediğini ne yapmış? Kişisel bir yorum katmış çocuklar. O yüzden artık bu sanatsal betimlemedir. Süper bilgimiz, betimleyici anlatım fotoğrafa benzer. Fotoğrafta baktığımızda hareket yoktur, zaman akışkan değildir, olay ve olaylar örgüsü yoktur. Evso bilgimiz ise öyküleme betimleme farkı. Öyküleme olay merkezlidir. Betimleme ise gözleme dayanır ve duyularla ilgili ayrıntılara yer verilir. Metni okuduğumuzda ağırlıklı olarak aklımızda olay kaldıysa öyküleme, olaydan ziyade gözümüzde bir şeyler canlandıysa betimlemedir. Örnek soru. Bu metinde kullanılan anlatım tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Annemle penguenleri görmek için hayvanat bahçesine gittik. Penguenler tıknaz gövdeli, yüzgeç kanatlı, perde ayaklı, uçamayan, dimdik durabilen deniz kuşları olması sebebiyle çok sempatik hayvanlar. Tüyleri kuş tüylerine hiç benzemez. Sırtları siyah ve gri, karın kısımları beyaz ince puslu tüyleri örtülüdür. Türler birbirinden başlarındaki renkli tüyleriyle ayrılır. Kuyrukları kısa ve ayakları vücutlarının gerisinde olduğundan rahatlıkla dimdik ayakta durabiliyorlar. Hayvanat bahçesinde takım elbise giymiş edalarıyla herkesi kendine baktıran sevimli kuşlar dediğinde penguenleri ben gözümde canlandırabildiğim için bu anlatımda ne diyorum artık? Betimleyici anlatım kullanılmıştır. Cevabımız Denizli olacaktı. Açıklayıcı anlatım, diğer adı bilgi verme. Okuyucuya bilgi vermek amacıyla yazılan anlatım biçimidir. Bu anlatım biçiminde öğretme ve bilgi verme esastır. E, öznel yargılardan kaçınılır anlatımda. Kullanılan dil açık ve anlaşılırdır. Örnekleme, tanımlama gibi düşünceyi geliştirme yollarına başvurulur. Deneme, makale, fıkra gibi düşünce yazılarında kullanılır. Örneğimize bakalım. Güneş paneli üzerinde güneş enerjisini soğurmaya yarayan birçok güneş hücresi bulunduran bir enerji kaynağıdır. altı otuz panellik bir sistem ihtiyaç olan yerlerde bir evin, altmış doksan panellik bir sistem ortalama bir binanın tüm elektrik enerjisini karşılayabilir. Mevsimlere bağlı olarak farklı açılarla güneşe doğru yönlendirilen panellerden her mevsimde azami verim alınması mümkün olmaktadır. Güneş paneli ile ilgili bilgi verdiği için anlatımda ne diyorum artık? Açıklayıcı anlatım kullanılmıştır.
Tartışmacı anlatım ise yazarın herhangi bir konuda okuyucuyu kendi gibi düşündürmek için kullandığı yönteme denir. Yazarın ortaya atılan görüşün yanlış olduğunu ispatlama gibi bir amacı vardır çocuklar. Amaç okuyucunun fikrini değiştirip kendi yanına çekmektir. Açık, ciddi bir dil kullanılır. Bu anlatım biçimde soru cümlelerine sıkça yer verilir. Örnekleme, tanık gösterme gibi düşünceyi geliştirme yöntemlerine başvurulur. Makale, eleştiri gibi türlerde kullanılır. Örneğimize bakalım. Bir yazar gazeteci gibi tarafsız bir şekilde sadece gördüklerini mi anlatır? Tabii ki de hayır. Yazar olay karşısında gördükleriyle yetinmez. Kendisine hissettirdiklerini de anlatır. Herkese yansımasını da. Zaten yazarın başarılı ve kalıcı olmasını sağlayan da bu değil midir? Ne yapmış burada anlatıcı? Ortaya bir görüş atmış. Gazetecinin tarafsız bir şekilde sadece gördüklerini mi anlatır demiş. Sonra kendi tarafını belirlemiş. Tabii ki de hayır demiş. Sonra bu görüşünü destekler nitelikte konuşmuş. O nedenle artık anlatımında ne diyorum? Tartışmacı anlatım kullanılmıştır. Uygulamamız aşağıda verilen metinlerde kullanılan anlatım biçimlerini karşılarına yazalım. Karadeniz turuna çıkmak şimdiye kadar verdiğim kararların arasında en isabetli olanıydı. Resim dersinde renkleri öğrendiğimi sanırdım ancak yeşilin bu kadar farklı tonu olduğunu bilmezdim. Adeta yeşilin vücut bulmuş haliydi. İki haftalık tatilim bunca güzelliğe doymama yetmedi tabii ki de. İnsanıyla, doğasıyla muhteşem bir yer dediğinde Karadeniz'le ilgili gözümde bir yerler canlandırabiliyorum. Neden? Adeta yeşilin vücut bulmuş hali diyor. Yeşilin bu kadar tonunu bir arada daha önce bilmezdim, görmedim diyor. O yüzden nedir çocuklar? Betimleyici anlatım. Diğerine bakalım. Sanat insana terapi gibi gelir. İnsanı gündelik stresten uzaklaştırır, zihnini rahatlatır. O nedenle sanatı toplumdan ayrı düşünemem. Sanatı toplumdan ayırıp sadece sanat için yapanların boşa kürek çektiklerine inanırım. Ne sanat insandan ne de insan sanattan ayrılmamalıdır. Ee, yazar burada ortaya görüş atmış. Sonra ne demiş çocuklar? Sanatı toplumdan ayrı düşünemem deyip kendi tarafını belirlemiş. Sanatı toplumdan ayırıp sadece sanat için yapanlara boşa kürek çektiklerine inanırım. Sanatı insandan, insanı sanattan ayıramam dediğinde tarafını belirleyip okuyucuyu kendi tarafına çekmeye çalıştığı için nedir artık? Tartışmacı anlatım tekniği kullanılmıştır. Üçe bakalım. Ahmet yeni yerleştiği, yerleştiği şehirde kendine iki odalı kutu gibi bir ev bulmayı başarmıştı. Evin fazlasıyla tadilata ihtiya-, ihtiyacı vardı ancak Ahmet bu durumu pek önemsemiyordu. Onun için önemli olan başını sokacak bir yer bulmasıydı. Evi işine uzak sayılmazdı. Bu akşam başını yastığa koyacağı rahat bir e, uyku uyuyacağı için mutluydu dediğinde bir olay anlatılmış. Ahmet'in başından geçen bir olay, bir ev bulması, e, kendini artık ev bulması sonucunda rahat hissetmesi, mutlu olması. O zaman ne diyorum çocuklar? Öyküleyici anlatıma başvurulmuştur.
dört. Günün ilk ışıklarıyla uyandım. Tatile çıkma heyecanı içinde pek de uyuyamamıştım zaten. Yataktan fırladığım gibi annemlerin yanına gittim. Onlar da çoktan uyanmıştı. İlk defa yurt dışına çıkacaktım. İlk durağımız Roma'ydı. Filmlerden görüp de aşık olduğum yer. Gerçekten de aşık olunacak kadar varmış. Bir sonraki tatili şimdiden iple çekmeye başladım dediğinde metni okuduğumuzda aklımda kalan olay, gözümde bir yer canlanmıyor. O zaman ne diyorum çocuklar? Öyküleyici anlatıma başvurulmuş. Bir diğerine bakalım. Güvercingiller familyasından olan kumrular kahverengi boz renkte olurlar. Bazı yörelerde guguk kuşu olarak da bilinir. Kumrular yaşamları boyunca çift olarak yaşarlar. Bir kumrunun eşi öldüğünde asla başka eş bulmaz ve hayatı yalnız olarak devam eder. Tek eşli oldukları bilimsel olarak da kanıtlanmıştır dediğinde kumrularla ilgili bilgi verdiği için ne diyorum artık? Açıklayıcı anlatım tekniği kullanılmıştır. Sonuncusuna bakalım. Gün doğumunu izlemek için Nemrut Dağı'na çıkmaya karar verdik. Zirveye tırmanırken inanılmaz sert ve soğuk esen rüzgara karşı önce basamaklardan oluşan bir patikadan sonra kayalık ve çakıl taşlarına dönüşen yolda tırmanmaya devam ettik. Uzun bir tırmanıştan sonra nihayet zirveye vardık. Yüzünü güneşe dönen devasa kartal ve aslan başlı heykellerin yanına sunak tarafına dizildik ve muhteşem gün doğumunu izledik dediğinde Nemrut Dağı ile ilgili gözümde bir yerler canlanabildiği için çocuklar bir şeyler. O zaman ne diyorum artık? Betimleyici anlatım kullanılmıştır. Geçelim örnek sorumuza. Numaralanmış parçaların hangisinde açıklayıcı anlatım kullanılmamıştır? Bakalım. Konuşma dili ile yazı dili birbirinden farklıdır. Yazı dili uzun cümleler oluştururken konuşma dili aksine kısa cümlelerden oluşur. Nedeni ise dilimizin her zaman kolaya kaçmasıdır. Konuşma dili ve yazı dili ile ilgili bana bilgi verdiği için evet açıklayıcı anlatımdır. A'yı eledim. B'ye bakalım. Yazar ya da şair olmak istiyorsanız dilin tüm kurallarını bilip öyle icraata geçmelisiniz. Diğer türlü siz de gazoz kapağından çıkan yazar ve şairler kategorisine girersiniz. Yani anlık ilgi görürsünüz, sonra bir daha da yüzünüze bakılmaz dediğinde yazar ne yapmış çocuklar? Ortaya bir görüş atmış. Sonra kendi tarafını belirlemiş. Dilin e, yazar ya da şair olmak istiyorsanız dilin inceliklerini bilmelisiniz, yoksa kaybolup gidersiniz demiş. O zaman nedir bu? Tartışmacı anlatımdır. Yani cevabım B olacak. Diğerlerine de bakalım yine. Spiker olmak için en başta yapılması gereken şey konuştuğunuz dili en iyi şekilde kullanmanızdır. Diksiyonun yanında beden dili de spiker olmak için önemli bir etkendir. Bu nedenle beden dili eğitimi alarak jest ve mimiklerini doğru kullanmak da önemlidir. Ayrıca kamera ve mikrofon önünde bol bol pratik yapmak gerekir dediğinde spiker olmakla ilgili bilgi verdiği için evet açıklayıcı anlatımdır. Dörtte ise Güvenli internet hizmeti konusunda ebeveynlerle yapılan anketler sonucunda öğrencilerin yüzde seksen beş nokta dördünün evinde bilgisayar, yüzde altmış sekizinin evinde ise internet bağlantısı var. Çocukların yüzde altmış iki nokta üçünün sosyal paylaşım sitesi üyeliği bulunmaktadır. Aileler çocuklarının internet kullanımının derslerini olumsuz etkilediğini ve internetin çocuklar için güvensiz bir ortam olduğu düşüncesindedir. Anketin sonucunda ortaya çıkan verilere dayanarak ebeveynler güvenli internet hizmetini desteklemektedir. Güvenli internet hizmeti ile ilgili bilgi verdiği için nedir çocuklar? Bilgi verme esas da açıklayıcı anlatımdır. O nedenle cevabım Bursa olacaktı. Düşünceyi geliştirme yolları. Metinde anlatılanları daha anlaşılır ve etkili kılmak için kullanılan yardımcı düşüncelere düşünceyi geliştirme yolu denir. Tanımlamayla başlayalım. Bir sözcüğün gösterdiği varlığın ya da nesnenin yapısını, özelliklerini açıklamaya tanımlama denir. Tanımlama öznel ya da nesnel olabilir. Bu nedir ya da bu kimdir sorularına cevap verir. Anlatım tekniklerinde açıklama ve tartışmada sık sık kullanılan bir yöntemdir. Örnek, dil, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan, kendisine özgü yasaları olan ve bu yasalar çerçevesinde gelişen, temeli bilinmeyen zamanlarda atılmış seslerden oluşmuş bir anlaşma sistemidir. Dil nedir sorusuna cevap veriyor mu? Evet, veriyor. Devam. Dil, milletin manevi ve kültür değerlerini millet olabilme özellikleri bünyesinde sımsıkı muhafaza eder. Milletin birlik ve bütünlüğünü sağlayan en güçlü bağdır dediğinde, bakın açıklama tekniğiyle yazılmış bu metinde, bu parçada dil nedir sorusuna cevap verdiği için tanımlamadan yararlanılmıştır. Evso bilgimiz var burada. Tanımlama cümlelerin yüklemi isim ise genellikle dırdır ya da tırtır ek eylem kullanılır çocuklar. Eylem cümlelerinde ise denir sözcüğünden oluşur. Dikkat! Karşılaştırma, birçok kavram ya da durum arasındaki benzerlik veya farklılıkların farklılıklardan yararlanmaya karşılaştırma denir. Kıyaslamadır yani karşılaştırma çocuklar. Genellikle açıklama veya tartışma tekniğiyle yazılan yazılarda kullanılır. Örnek: şiir çevirisi çok zor bir iştir. Türkçe yazılmış bir şiir başka bir dilde çevrildiğinde aynı tadı vermeyebilir. Ya da Fransızca yazılmış bir şiir çevirisi okuduğunuzda bir Fransız gibi algılayabilirsiniz o şiirin tadını. Şiir çevirisi bu yönüyle romandan ayrılır. Roman çevirisi bir nebze de olsa şiire göre kolaydır. Romanın duygusu şiire göre daha kolay geçer insana. Bu parçada şiirle çocuklar romanı karşılaştırmış. O yüzden ne diyoruz? Karşılaştırma kullanılmış tekniği. Ee, Evso bilgi olarak da karşılaştırmada genellikle en, kadar, daha, e göre gibi sözcükler kullanılır.
Geçelim örnek sorumuza. Bu parçada hangi anlatım tekniği ve düşünceyi geliştirme yolu kullanılmıştır? Bakalım, abla ve ya da ağabey insanın hayatına ışık tutan, işinizi kolaylaştıran, her daim yanınızda olan ve olacak insanlardır. O nedenle ablanız ya da ağabeyiniz varsa siz de şanslı kişiler arasındasınızdır. Kimilerine göre bu durum böyle değildir. Oysa ki anne babanın tecrübesizliklerini attıkları kişiler abla ve ağabeylerinizdir. Size de geri kalan tecrübenin keyfini sürmek kalır. O nedenle abla ve ağabeyinin olmasından şikayet edenlere anlam veremiyorum. Siz siz olun, onların kıymetini bilin. Şimdi abla ve ağabey kimdir? İnsanın hayatına ışık tutan, işinizi kolaylaştıran, her daim yanınızda olan ve olacak insanlardır. Ne yapılmış çocuklar? Tanımlama yapılmış. Düşünceyi geliştirme yolu olarak. Bakalım anlatım tekniğinde yazar ortaya görüş atmış, sonra tarafını belirlemiş. Neden? Ne demiş? O nedenle abla ve ağabeyinin olmasından şikayet edenlere anlam veremiyorum. Yani olmasının iyi bir şey olduğunu söylüyor. Tarafını belirlemiş. Bu da nedir? Tartışmacı anlatım tekniğidir. Yani cevabım ne olacak? Bursa olacaktır çocuklar. Örnekleme ya da örneklendirme herhangi bir düşünceyi anlatırken konunun inandırıcılığını arttırmak, okuyucuyu ikna etmek ve konuyu okuyucunun zihninde canlandırarak daha da anlaşılır kılmak için örnekler verilmesine denir. Süper bilgimiz. Örneklemede genellikle söz gelimi, örneğin, mesela gibi sözcükler kullanılır. Hemen bakalım örneğimize. Rıfat Ilgaz bin dokuz yüz altmışlardan sonra yazdığı mizahi romanlar ve oyunlarıyla tanınmıştır. bin dokuz yüz kırka kadar romantik, bin dokuz yüz kırktan sonra toplumsal gerçekçi bir özellik göstermiştir. Yazılarında okuyucuyu güldürmenin yanı sıra düşündürmeyi amaçlamıştır. Örneğin Hababam Sınıfı eserinde toplumcu bir tutum sergilemiş, mizahi yaklaşımın yanı sıra düşündürmeye yönelik bir eser ortaya çıkarmıştır dediğinde gördüğünüz gibi çocuklar e, Rıfat Ilgaz'ın tavrını vermiş ki önce mizahi romanlar ve oyunlar yazdığını, e, bin dokuz yüz kırktan önce romantik, bin dokuz yüz kırktan sonra ise toplumsal gerçekçi bir özellik gösterdiğini ve toplumsal gerçekçi özelliğe de örnek olarak Hababam sınıfını yazdığını söylemiş. Yani e, açıklamaya uygun bir örnek verilmiş, örnekleme kullanılmıştır. Sayısal verilerden yararlanma ise anlatımda düşüncenin kanıtlanabilmesi için istatistiksel bilgilerden, anketlerden, grafiklerden yararlanmaya denir. Bu yöntem düşünceyi desteklemek amacıyla genellikle açıklama ve tartışma metinlerinde kullanılır. Süper bilgimiz, sayısal veriler rakamla da yazıyla da verilebilir. Buna dikkat.
Örnek, Türkiye'deki üniversite sayısı her geçen yıl artmaktadır. Türkiye'de toplam iki yüz üç üniversite vardır. Bunlardan yüz otuz devlet, on tane teknik üniversite, bir tane ileri teknoloji endüstrisi ve iki tane Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin yanı sıra Milli Savunma Üniversitesi ve Polis Akademisi olarak parantez içinde ek bilgi vermiş ve yetmiş üç Vakıf Üniversitesi bulunmaktadır dediğinde gördüğünüz gibi sayısal verilerden yararlanılmıştır. Tanık gösterme, diğer adıyla alıntı yapma. Bir görüşü doğrulamak için o alanda tanınan, otorite kabul edilen birinin sözlerinden yararlanmaya denir. Tanık göstermede amaç düşüncenin inandırıcılığını arttırmaktır. Tanık göstermede alıntı yapılan kişinin adı söylenmeyebilir. Buna dikkat. Tanık gösterilen kişinin sözü genellikle çocuklar tırnak içinde verilir. Süper bilgi olarak burada. Örnek: sevgi insana umut olur, yaşam olur, can olur, kan olur. Doğaya duyulan sevgi, insana duyulan sevgi, hayvana duyulan sevgi insanı yüceltir. Boşuna dememiş Chapman, sevgi doğanın ikinci güneşidir diye gördüğünüz gibi alıntı var burada çocuklar. O yüzden tanık göstermeye örnektir deriz. Benzetme, diğer adıyla teşbih. Anlatımı daha güçlü kılmak için bir kavram ya da varlığı başka bir kavram ya da varlığa ait özelliklerle anlatmaya denir. Örneğimize bakalım. Arizona'da bulunan dünyaca ünlü Büyük Kanyon, dünyanın en derin vadisidir. Büyük Kanyon, Colorado Irmağı'nın kanalı milyonlarca yıl yarmasıyla oluşmuştur. Bu yarık dev bir köpek balığının ağzını açmış görüntüsüne benziyor. Çok sayıda hayvan ve bitki türüne ev sahipliği yapan kanyonda rafting'den kaya tırmanışına, yamaç paraşütünden doğa yürüyüşlerine pek çok aktivite yapılabiliyor. E, kanyonu neye benzetmiş çocuklar? Dev bir köpek balığının ağzına benzetmiş. O yüzden benzetme kullanılmıştır burada. Geçelim diğer sayfaya. Evso bilgi. Bir metinde birden çok düşünceyi geliştirme yolu kullanılabilir. Yani bir tane kullanılacak diye kaydı yoktur, koşul yoktur çocuklar. Birden çok kullanılabilir tek bir metinde. Uygulamamıza geçelim. Aşağıda verilen metinlerde düşünceyi geliştirme yollarından hangilerinin kullanıldığını karşılarına yazalım. Birincisi, dünyada yabancı dil öğrenme zorunluluğu ülkeden ülkeye değişkenlik göstermektedir. Örneğin İskoçya'da yabancı dil öğrenme zorunluluğu yokken İsveç ve Almanya'da bir dil, bir yabancı dil, Fransa, Norveç ve Portekiz'de iki yabancı dil öğrenme zorunluluğu vardır. Ortaya görüş atılmış, yabancı dille ilgili bir bilgi verilmiş, sonra örneğin demiş. Ne yapmış çocuklar? Ee, yabancı dil öğrenme zorunluluğunun ülkeden ülkeye değiştiğini söyleyerek bu ülkelerle ilgili örnek verilmiş. O yüzden ne diyeceğiz artık?
Örnekleme kullanılmış. İkiye bakalım. Karagöz'de orta oyunu gibi dört bölümden oluşur. Oyunlar metne dayalı değildir. Oyunda güldürü amaçlı ses ve şive taklitlerine yer verilir. Milli özellikler taşıdığı için oyuncular oynadıkları bölgenin şivesiyle konuşur. Oynadıkları alanlar sade ve gösterişten uzaktır. Ancak Karagöz bir gölge oyunu olurken orta oyununda kişiler gerçektir dediğinde ne yapmış? Karagöz ve orta oyunu karşılaştırmış. O yüzden karşılaştırma kullanılmıştır diyeceğiz. Diğerine bakalım. Çocukluk döneminizdeki mi yoksa ileriki yaştaki anılarınız mı tazedir? Birçoğunuzun cevabını duyar gibiyim. Çocukluk dönemindeki anılar hiç unutulmaz. Sanki dönüp dolaşıp elimize aldığımız fotoğraf albümü gibi yaşadıklarımız hep elimizin altındadır. Arada bir tozlansa da hemen temizleyebileceğimiz anılar onlar. Burada ne yapmış çocukluk anılarını çocuklar? Fotoğraf albümüne benzetmiş. O yüzden benzetme kullanılmıştır. Bir diğerine bakalım. Şiir sözcüklerle güzel biçimler kurma sanatıdır. Şiir nedir? Sözcüklerle güzel biçimler kurma sanatı tanımlamayı gördüm. Hangi sözcük hangi sözcükle yan yana geldiğinde nasıl bir ışık ortaya çıkar? Bunu iyi bilmek gerekir. Çünkü şiir güzel sanatların en üstünü ve en zor olanıdır. Ne masayı anlatacağım diye masa sözcüğünü kullanacaksınız, ne kuşu anlatacağım diye kuş sözcüğünü, ne de aşkı anlatacağım diye aşk sözcüğünü. İşte buradan gelir şiirin güçlüğü. Şiir nedir sorusuna cevap verdiği için ne diyoruz artık? Tanımlama kullanılmıştır. Geçelim diğerine. Türkiye'de yaklaşık otuz milyon kişi aktif olarak bilgisayarda, cep telefonunda veya oyun konsollarında dijital oyun oynuyor. Uzmanlar Türkiye'de yıllık cirosu altı yüz milyon doları bulan sektörün dünyadaki cirosunun yüz milyar dolara ulaştığını belirtiyor. Oyun sektörünün gün geçtikçe daha da yaygınlaşacağı çok aşikar dediğinde ne yapılmış çocuklar? Oyunlarla ilgili bilgi verilip bunu sayısal verilerle desteklemiş metnimiz. O yüzden sayısal verilerden yararlanma diyoruz. Sonuncusuna geçelim. Birçok şair vardır aramızda. Kimliklerini ortaya dökmezler. Bazıları hayatlarının bir kısmında kıyıya köşeye şiir yazıp unutup gitmişlerdir. Nitekim Behçet Necatigil'in gizli şiir sayısı gizli işsiz sayısından aşağı değildir. Birçok şiir varlıklarını duyuramaz. Kendilerine bir elin uzanmayışına sessizce katlanırlar sözüyle bu durum özetlenebilir dediğinde gördüğünüz gibi Behçet Necatigil'in bir cümlesi verilmiş. Ortaya atılan görüşü daha da desteklemek için o yüzden tanık göstermeden yararlanılmıştır diyoruz. Tanık gösterme.
Yukarıdaki parçada verilen sağlıklı ilişki için hangileri söylenemez diyor. Göz atalım verilen öncüllere de. Tanımlayıcı ifadeler kullanılmış, düşünceyi daha kolay anlaşılması için örneklemeden yararlanmış, açıklayıcı anlatımdan faydalanmıştır, anlatımı güçlendirmek için sayısal veriler diyor çocuklar. Bakalım hangisi söylenemez diyordu? Sağlıklı ilişki. Dürüstlük, hangi koşulda olursa olsun yalan söylemeyin. Destek, karşınızdakinin fikirlerine değer verin ve seçimlerini destekleyin. Güven, birbirinizin söylediklerine inanın. Mesela ben evdeyim dediğinde fotoğraf at bakalım demeyin. Koruyucu, birbirinizin alanına saygı duyun ve kendinizi sağlıklı ifade edin. İşbirliği, herhangi bir sorun yaşandığında orta yolu bulmak için çabalayın ve aldığınız kararlara sadık kalın. Sorumluluk, davranışlarınızın sorumluluğunu üstlenin dediğinde. Hiçbir cümlede çocuklar tanımlayıcı ifade yoktur. Çünkü tanımlama neydi? Bu nedir? Bu kimdir? Sorularına cevap verir. Dürüstlük nedir? Hangi koşulda olsun olursa olsun yalan söylemeyin diyemezsiniz. Ya da destek nedir? Karşınızdakinin fikirlerine değer verin ve seçimlerini destekleyin. Bu sorulara cevap vermediği için tanımlayıcı ifade yok. Benden söylenemezi istemiştim. Bir söylenemez. O yüzden B ve C'yi eledim. Bir yok çünkü onlarda. Düşüncenin daha kolay anlaşılması için örneklemeden yararlanılmıştır diyor. Birbirinizin söylediklerine inanın. Mesela ben evdeyim dediğinde fotoğraf at bakalım demeyin. Bu nedir çocuklar? Örneklemedir. Örnekleme kullanılmış. Burası var. Açıklayıcı anlatımdan faydalanılmıştır. Sağlıklı ilişkiyi açıklamış zaten bana. O yüzden üçte var. Anlatımı güçlendirmek için sayısal verilerden yararlanılmıştır. Var mı sayısal veri çocuklar metinde? Hiçbir şekilde yok. O zaman ne cevabımız? Denizli olacaktı.